Cem Uzan, sana bir şey söyleyeyim. Hayırdır, niye taktın? Yok Cumhurbaşkanı olacağım diye. Sen bizim Cumhurbaşkanımız nasıl olabilirsin Fransız pasaportunla? Hayırdır ya? Nasıl olacağını çok merak ediyorum. Kırmızı bültenle aranan bir adamın, Türk vatandaşlığından çıkarılmış bir adamın neden, nasıl oluyor da bizim ülkemizin Cumhurbaşkanlığına aday? Kemal Bey bunu söylese, Meral Hanım söylese, ne bileyim Babacan söylese, Muharrem İnce söylese, Mustafa Sarıgül söylese, Selahattin Demirtaş'ın bile söyleme hakkı var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Ama senin yok. Sen anca millete yedirirsin. Seninle röportaj yapanlar hepsi suçlu, biliyor musun? Yayınladıkları zaman onlara erişim engeli alınır. Buradan savcılara, hakimlere sesleniyorum. Şikayetçi oluyorum önümüzdeki hafta. Bu tür provokatörlere engel olun.